Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın ve güzel bir cuma günü diliyorum tüm yatırımcılara. Bugüne başlarken global piyasalarda dünden devam eden pozitif seyir gözümüze çarpıyor. Dün Amerikan piyasaları için oldukça iyi bir gündü. Nasdaq Teknoloji Endeksi, ağırlıklı endeks %3'e yakın yükseldi. Şöyle düşünebiliriz. Sene başından beri getirisi %7. Yani bu yatırımın getirinin yarısını sadece dün elde etti. Belki bunda daha önceki günlerde bahsettiğimiz Nvidia'nın sonuçlarının da etkisi var. Tüm teknoloji hisselerinde pozitif bir hareket gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bugün de baktığımızda yine Uzak Doğu'da her zaman gözümüze çarpan bu senenin yıldızlarından Japonya %1'e yakın yukarıda. Avrupa'nın da yine bugüne pozitif başladığını görüyoruz. Dün bizim için önemli bir gündü. Neden? Merkez Bankası toplantısı vardı. Yeni başkanın ilk toplantısı beklenildiği gibi faizi değiştirmedi. Ama faizle birlikte yayınlanan para piyasası kurulu metninde ciddi bir şahinleşme olduğunu söyleyebiliriz. Bir önceki aya göre, Ocak ayındaki metne göre bu dezenflasyon sürecinde oldukça bu şu andaki duruşlarını devam ettireceklerini ve gerekirse, bu metinlerde bazen bir cümle veya bir kelime çok önemli oluyor, daha fazla sıkılaştırmaya devam edebileceklerini söylüyorlar. Dünkü metindeki en önemli cümlelerden bir tanesi ki ben bunu bu tip konulara hiç girmem ama bu konu önemli. Ekim ayındaki strateji raporumuzun kapak sayfasına da baktığımızda ana tema TL'nin reel değerlenmesi ilk defa 10 yılda diye bundan bahsetmiştik. Dün Merkez Bankası metnine bunu da koydu ve reel TL'deki reel değerlenmenin dezenflasyonun ana kriterlerinden bir tanesi olduğunu söyledi. Reel değerlenme nedir? TL'nin devalüasyonunun, değer kaybının enflasyondan daha düşük olması. Son 10 yılda yaşamadığımız bir şey bizim bu. Ama Türkiye'nin son 50 yıllık yüksek enflasyonlu tarihine baktığımızda Türkiye'nin dezenflasyon, yani enflasyonu düşürebildiği tek bir dönem var. O da 2004-2013 yılları arasında baktığımızda. Buradaki en büyük etken, iki etken vardır burada. Birincisi tabii ki verimlilik artışını da göz ardı etmemek lazım ama TL'nin değer artışı gerçekten en büyük etkendi bizim tek haneli enflasyonları görmemizde. Tabii bir yanda TL reel olarak değer kazanacak diyenler var. Bir yandan da seçimlerden sonra dolar 45-50 lira olacak diyenler var. Onların dediğim gibi bazının ne olduğunu hiçbir zaman anlamıyorum. Yani böyle bir şey söylemek tabii çok kolay. Biz her zaman başından beri TL'nin neden değer kazanabileceğini reel olarak söylediğimizde, birincisi düşen cari açık, her zaman söylüyorum, cari açık bir ülkenin fiziki döviz ihtiyacını gösteren en güzel indikatör. Oradaki bir azalma, enerji fiyatları bize yardımcı oluyor. Onunla birlikte baktığımızda altın da dış ticaret dengesini bozuyordu, altın ithalatı. Oradaki yavaşlama genel olarak bizim 60 milyar dolarlık bir cari açıktan 35 milyar dolarlık bir cari açığa, yani 25 milyar dolarlık bir azalma ya işaret ediyor. Diğer taraftan da kur korumalı mevduat, bu da bizim yine sistemin içindeki döviz dinamikleri açısından önemli. O da şimdiye kadar iyi idare edildi. 130 milyar dolar ana paralardan 90 milyar doların altına indik. Yavaş yavaş eriyecek. TL tarafı büyük ihtimalle 2-3 aya kadar biter diye düşünüyorum ama dövizden olan kısmı hala devam ediyor ama KKM'den çıkanların hala döviz tevdiatına geçtiğini de görüyoruz. Neden? Çünkü baktığınızda net döviz pozisyonunda aslında sene başına göre 10-11 milyar dolarlık bir azalma var. Tüm bunlara rağmen dolar TL sene başından beri baktığınızda dolar sevilen bir yatırım aracı olduğu için %5.44 getirmiş. İlk aydaki, Ocak ayındaki enflasyon %6,5'tu. Burada bu ayda da %5'e yakın bir enflasyon gelir. İki ayda kabaca %11-12'lik bir enflasyon var. İşte kur değer kaybı yaklaşık %6'larda olacak. Yani enflasyonun yarısında. Demek ki evet, bir reel değerlenme gerçekten gözüküyor. En çok tabii ki ihracatçılardan ses çıkıyor bu konuda. Ancak dediğim gibi bu enflasyon canavarını bizim baz etkilerinin dışında aşağı getirebilmemiz için TL'nin bir süre değerli devam etmesi gerekecek. Bununla ilgili enteresan gelişmeler de olacak. İşte dediğim gibi swap kanalları vesaire seçim sonrasında biraz daha rahat hissedildiğinde açılır diye düşünüyorum. Enteresan gelen başka bir şey daha söyleyeyim size. Dün tabii ki bu yabancı kuruluşlar Türkiye ile hiç olmadıkları kadar yakından ilgilenmeye başladılar. Genelde çok işte enflasyon veya işte PPK raporları hakkında çok fazla yorum yazmazlardı vesaire. Dün Goldman Sachs'ın bir yayınladığı kısa not var. O notta da işte PPK kararına ithafen bir takım yorumlar var. Ama en çok ilgimi çeken raporun sonunda Türkiye Merkez Bankası'nın 2024 sonunda şu andaki eksi 54 milyar dolar olan rezervlerinin pozitife döneceğini düşünüyor. Bu gerçekten büyük bir iddia. Yani hakikaten enteresan gelişmeler olur. TL bizim tahminimizden çok daha değerli bir şekilde bitebilir. Yani Goldman Sachs gibi bir kurum bu tip bir iddiada yani 54 milyar eksi 54'ten eksi 20'ye inecek demiyor. Pozitife geçecek demiş. Önemli bir cümle. Dediğim gibi o yüzden 2024'te bizi enteresan dönemler bekliyor gibi gözüküyor. Ben daha fazla uzatmayayım. Bir tek şunu söyleyeyim bir de İş Bankası %100'e sermayesini %150 bedelsiz arttıracağını açıkladı. Bizim, biliyorsunuz bedelsiz sermaye artırımlarının şirket değerine bir katkısı yok ama bizim piyasanın sevdiği şeyler bunlar. Pozitif açılabilir bu haber etkisiyle ama kalıcı olmasını beklememek lazım. Ben Türk Traktör ve Ereğli sonuçlarındaki yorumlar için sözü arkadaşlara bırakıyorum.
Herkese merhaba. Dün Türk Traktör finansal sonuçlarını açıkladı. Biliyorsunuz ki sene sonu itibariyle enflasyon muhasebesine göre düzeltilmiş bilanço yapısına dönüldü. Bu bağlamda finansal sonuçlardan açıklanan 9 aylık bilançodaki kar rakamlarını çıkartarak 4. çeyreğe ulaşmanın doğru bir indikasyon olmadığını hatırlatmak istiyorum ben. Baktığımızda şirketin 2023 yılında enflasyon muhasebesine göre düzeltilmiş net kar rakamının yıllık bazda 117 artarak 9 milyar 342 milyon TL olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Fakat şirket bu rakamlardan ayrıca sunumunda enflasyon muhasebesine göre düzeltilmemiş olan rakamlarını da paylaştı. Burada baktığımızda şirketin net karının 4. çeyrekte 3,6 milyar TL olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Biz ve konsensus beklentisi 2,9 milyar TL seviyesindeydi. Bu rakamlar da bizim beklentilerimizin %25 üzerinde bir net kar rakamına işaret ediyor.
Ciro tarafına baktığımızda beklentilerimize paralel, aynı şekilde EBITDA tarafının da beklentilerimize paralel olarak gerçekleştiğini görüyoruz. FAVÖK marjı tarafındaysa düzeltilmemiş rakamlara göre şirket %27,5'luk bir FAVÖK marjı gerçekleştirmiş görünüyor dördüncü çeyrekte. Bu da bizim beklentimiz olan %27,6'ya paralel. Yine düzeltilmemiş rakamlar üzerinden gittiğimizde vergi öncesi net karın da bizim beklentilerimizin üzerinde olduğunu görüyoruz. 3,6 milyar TL bekliyoruz. 4,1 milyar TL olarak gerçekleşmiş vergi öncesi net kar rakamı dördüncü çeyrekte. Bunun haricinde genel olarak yani enflasyon muhasebesine göre sonuçlara da baktığımızda 2023 yılında büyümenin ve FAVÖK'ün aslında çok da olumsuz etkilenmediğini görüyoruz diyebilirim. Yani sonuçlardan olumlu etkilenmiş görünüyor Türk Traktör. Öte yandan şirket 2023 yılı için guidance'ını paylaştı. Biliyorsunuz ki pazar traktör tarafında da tarihsel rekor seviyeler olan 78 bin adetlere ulaşmıştı. Burada 2024 yılında şirket 60-68 bin bandında bir traktör pazarı bekliyor. Bizim beklentimiz de burada 64 bin seviyesinde. Şirketin beklentileri yıllık bazda %13 ile 23 bandında bir daralmaya işaret ediyor. Öte yandan kendi hacimleri içinse 31 bin 35 bin bandında bir yurt içi traktör satışı bekliyor. Bizim de beklentimiz burada 30.500 seviyesindeydi. Bu da yıllık bazda yatay ya da %11 daralmaya işaret ediyor diyebiliriz. İhracat pazarındaysa 16.000 seviyesinde gerçekleşmişti 2023 yılında şirketin ihracat satışları. Burada da 14.000 15.500 bandında bir beklentileri var. Bizim de beklentilerimiz 15.000 adetlik bir satış hacmi diyebiliriz. Genel olarak şirketin öngörüleriyle beklentilerimiz şu an için paralel gözüküyor diyebiliriz. Beklentilerin üzerinde gerçekleşen bir net kar rakamı var ve ilk tepkinin olumlu olacağını düşünüyoruz. Saat 9'da bir analiz telekonferansı olacak. Orada daha detaylı bilgiler aldığımızda da paylaşıyor olacağız. Benim de şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı.
Arkadaşlar günaydın. Ben de kısaca Erdemir'i özetleyeyim. Ama biraz dikkatli dinleyin derim özellikle. Çünkü gerçekten bazen konular anlaşılmıyor. Ona bir daha dikkat çekeyim açıkçası. Şimdi Erdemir sonuçları açıkladı ve dolar bilanço açıkladığı için genel olarak rakamlarında bir işte enflasyon dışı bir rakam şeklinde yok. Net karı 4. çeyreğe düşen net kâra baktığınız zaman 345 milyon dolar. Bizim beklentimiz 89 milyon dolardı. Piyasa beklentisi de 117 idi. Şimdi net kâra baktığınız zaman nasıl beklentilerden iyi görünüyor. Ama burada çok önemli bir detay var. Aslında nasıl geçen dönemlerde hatırlarsınız bir vergiden dolayı zarar yazıyordu. O ne kadar kağıt üzerindeyse buradaki geri dönüşte özellikle vergili kısım yine kağıt üzerinde vergi bilançolarıyla TFRS bilançosu arasındaki farklardan kaynaklanıyor. Yani burada yaklaşık 325 milyon dolarlık bir ertelenmiş vergi geliri var. Ya bu ne anlama geliyor? Aslında işte yeni düzenleme, ondan çok kısaca bahsedeceğim. Ama bazı vergi usul kanununa göre olan bilançoların düzeltmelerinin bu bilançolar üzerinde ertelenmiş vergi etkisi olarak görülüyor. Bunun üzerindeki şeye bakarsak, yukarıya doğru gidersek, iyi ve kötü şeyler neler var diye bakarsak, satışlar beklentilerin çok az üzerinde 0.3 satış hacmi ki artık <clears throat> normal üretime geçtiler. Ciro tarafı beklentimizin altında, o da beklentilerin altındaki bir fiyatlardan kaynak. Yani fiyatlar yani bizim beklentimizden daha düşük seyretmiş gibi görünüyor. Çeyrek olarak da bir önceki çeyreğe düşmüş oluyor ve sonuçta bizim FAVÖK rakamımızda yine bizim beklentimizin %28 altında gerçekleşti. Yani 192 milyon dolar oldu. Bizim beklentimiz 268 milyon dolardı. Ton başına FAVÖK 91 dolar geldi. Yine bizim hesaplamamız bu arkadaşlar. Şirketinkine göre farklı. Üçüncü çeyrekte 123 dolardı. Beklenti 127 idi. O da beklentilerin altında kaldı. Finansman gideri biraz daha az ve aslında vergi öncesi bilançoya baktığımızda bir miktar zayıf operasyonel sonuçlar olarak değerlendirebiliriz. Yani zayıf dediğim beklentilerden daha zayıf. <clears throat> Genelde 100 doların üzeri EBITDA'yı ben daha iyi buluyorum. Şu anda biraz böyle ortada. Şimdi buradan yola çıkarak önümüzdeki yıl ne olacağı daha çok önemli. Şirket son 2 yılda ciddi yatırımlar yaptı. Yani Son 2 yılda herhalde 1,7 milyar dolarlık bir yatırım yaptı. Bu yılda yüksek yatırım olacak. Bu yıl satışların büyümesini bekliyoruz %12. Ciro büyümesinden çok da volume olarak konuşuyorum. Bu şeyde 2024 yılına bakarken yatırım baskısı devam ediyor bir. Fiyatlar, ürün fiyatları hala baskı altında. Onu söyleyelim. Yani Çin baskısı devam ediyor. Hatta Çin yeni yılına girildikten sonra artı devam ediyor. Yani ekstra bir zayıflık devam ediyor. Avrupa zayıf gidiyor. Bu ne zaman toparlanır? İnanın kestirmesi zor ama yılın ilk yarısı önemli bir sinyal görene kadar, yani Çin'deki stoklar azaldığını görürsek, Çin bizim gibi ülkelere dump etmediğini görürsek bunlar olumlu olarak algılanacak. Yani yatırımda olması ve fiyatların baskısı altında olması iki tane negatif bir cap koyuyor. İyi tarafı söyleyeyim. Kapasite konusunda daha iyi bir kapasite olacak. Geçen yıl 7.3'tü. Şimdi işte 8.2 belki daha üzerine çıkabilecek bir satış hacmi yakalan. Bu da iyi taraf. Alt alta üst üste koyduğumuz zaman şunu görüyoruz. Genel olarak şirket için ileriye dönük olarak hala riskler devam ediyor. Onu ifade edeyim. Yani riskler hala devam ediyor. O yüzden de biz sat tavsiyemizi korumakla birlikte eskisi kadar bir köpük yok. Ama iyimsere geçmek için bir sebep henüz yok. Piyasa çok istekli olsa da bu konuda. Bu ayrıca dediğim gibi burada ilk reaksiyon pozitif olabilir böyle şeylere. Piyasada şu anda çünkü iyi modda olabilir ama aklınızın bir köşesinde olsun ki bu o kadar uzun soluklu bir hava olmayacaktır. Tamamen yine işte temel sebeplerden. Vergi bilançosu tarafındaki o ertelenmiş vergi hikayesine de hadi gireyim çok kısaca. Çünkü hep aklınızda olsun, bir vergi usul kanununa göre hazırlanan bilançolar var. Bir de TFRS var bizim gördüğümüz. Geçmiş dönemlerde şirket TL bazlı enflasyon muhasebesi vergi usul kanunu göre düzenlenen bilançolarda uygulamadığı için ne oluyordu? Şirketin varlıkları değerlenmiyordu. O ne oluyordu? Bir değerlenmediği için de aslında ileri TFRS sonuçları yüksek olduğu için ileride bir deferred tax dedi, ertelenmiş vergi gideri oluşuyordu. Yani iki sistemin değerleme farkından ne yazık ki. Şimdi geldik, ne yaptık? 2005 yılından bu yana kadar yeniden değerledik. Vergi usul kanununa göre. Dolar bilanço olduğu için TFRS'de onda gerek yok. Bu ne yaptı? Aşırı derecede değerlendirdi.
Ve bu değerlendirmeden dolayı ne yapıyorsun? Daha çok amortisman ayırıyorsun anlamına geliyor. O da amortisman ayırdığın için de ekstra sana bir vergi geliri şeklinde dönüyor. Çünkü ne oluyor? Sen de yüksek amortisman koyuyorsan ne demektir? Daha az vergi ödemen gerekecektir. İleriye dönük olarak sana bir avantaj sağlıyor. Yani dediğim gibi bu konunun içerisine girildiği zaman kafalar karışabilir. Ama bundan sonra çok böyle bir anomali olmayacak. Bu değerlemenin bir seferlik etkisini burada görmüş olduk. Bunu biraz daha anlamak lazım diye bunu ifade ettim. Yine bu sabah en azından burayı anlamak isteyenler açısından bir nokta olarak toparlayacak olursak net karı iyi görünüyor. Buna piyasa mevcut ortamda iyi bir reaksiyon vermek isteyebilir. Ama satır aralarında operasyonlara bakarsak satış hacmi beklendiğimiz gibi iyiydi. Fakat marjlar baskı altında olduğunu görüyoruz. Bu marjlar idare eder mi? Edebilir ama fiyatlardaki geri çekilmeler olması durumunda şirketin yatırım halinde de olduğunu düşündüğümüz zaman o zaman önümüzdeki dönemi biraz daha zorlaştırır. Unutmayalım ki şirketin 1.5 milyar dolarlık bir net borç pozisyonu var ve bu yılda 1 milyar dolar daha yatırım yapacak. Şimdi zaman zaman duyuyoruz piyasada işte bedelsiz sermaye artırımı yapar mı gibi. Bunları çok biz şey yapmıyoruz açıkçası. Burada temettü, nakit temettü verirse şaşırırım. Ha, verebilir mi? Belki verebilir. Onu da tamamen göz ardı etmiyorum ama yani vermemesi firmanın, şirketin sağlığı açısından daha önemli. Çünkü bu borç kısmını iyi yönetmeleri lazım. Özellikle dünyada da borçların finansmanının pahalı olduğu noktada. Toparlayacak olursak zaten Zeynep Türk Traktörü şey yaptı. O gayet iyi geri gelmiş gibi görünüyor ama o geçmiş data tabii. Bu önümüzdeki yıl nasıl olacak? Onu biraz daha görmek gerekecek. Erdemir için de yine toparlayacak olursak net kar ertelenmiş vergiden kaynaklanıyor. Muhasebesel bir şeyden kaynaklanıyor. Kötü bir şey mi? Kötü bir şey değil. Ama o rakamı görüp etkilenecek bir rakam değil. Çünkü özellikle operasyonel tarafındaki zayıflık hala devam ediyor. Burada da bizim ileriye dönük en büyük çekincemiz şirket yatırımlarını yapar, satışlarını artırır. Fakat hala Çin ve Asya baskısı var. Burada da bu dengeyi çevirecek iki şey söyleyebilirim. Ya hızla Çin'de fiyatların yükselmesi ve talebin artması olacaktır.
Ya da Çin ve Asya'dan gelen ürünlere antidumping uygulanması gibi iki faktör. İkisiyle ilgili de net bir durum yok. Antidumping miktar gelebilir ama onun da zamanını bilmiyoruz. O biraz bizi korur açıkçası, onu söyleyeyim ama asıl geri planda emtia piyasalarındaki durum bizim için çok daha kritik. Gelelim sentiment tarafına. Sentiment tarafında tabii ki endeksin hareketleriyle birlikte algı azalıyor, işte bozuluyor, düzeliyor ama dünkü faiz kararından sonra yine biraz daha istekli olduğunu görüyoruz. Yani bu seviyelerin korunmasının istenildiğini görüyoruz. Burada yani piyasa biraz da odaklanmış 10 binlerin üzerine çıkma konusunda. Seçimlere kadar olan süreçte de buraların üzerine çıkması hiç de şaşırtıcı olmayacaktır. Ama her gün gelebilecek kar realizasyonları tabii ki modu etkileyecek. Şimdilik dediğim gibi genel ilgi artı tarafta devam ediyor. Gün içerisinde dalgalanmalar olsa da ve enteresan şunu söyleyebilirim. Bazı şirketlerdeki bu yani yüksek performans gösteren hisselerde şunları görüyoruz. Bazı günler şirketlerin işlem hacimleri, dolar bazında her şeye bakıyoruz, halka açıklık kısmının %30'u 50'si noktasına gelmiş. Enteresan aktiviteler var. Ha, bunu iyiye mi yorabiliriz, kötüye mi yoramayız bilemiyorum şu anda ama aktivitenin belli hisselerde çok yoğun olduğunu görüyoruz. Bu da ne işaret eder derseniz şu aşamada net bir şey söyleyemeyiz ama bir yukarı hareketin devamı mı diye deriz, bunu kestiremiyorum ama böyle bir hareket gözlemliyoruz. Bu şekilde ifade edeyim. Geldik sentiment değeri yüksek hisselere. Vestel'de devam ediyor. Yine geçenlerde yine dikkat çekmiştik. Vestel'le ilgili bir değerlememiz olmamakla birlikte 11 Aralık'ta da dikkati çektiğimiz bazı hisseler vardır ki 1-2 yıllık hikayeleri vardır. Onlardan biri olarak düşünüyoruz bunu. O tarafta açıkçası pozitif bir bakış var. Tema olarak altını çizmekte fayda var. TAV bazı şirketlerde kar realizasyonu geldi ama yine dikkat çekiyor. Dün bazı satışlar olabiliyor. Bunun reaksiyonu olarak da geri çekilmeler de olabiliyor tabii ki. Ama TAV'daki şeyimiz devam ediyor. Petkim ile listeye girmiş görünüyor. Orada da benzer yani Erdemirvari dinamikler var.
Orada da yine çok çok böyle temel olarak çok iyimser tarafta olamıyoruz. Yine Kocaer Çelik dikkat çekiyor ama orada da dediğim gibi temel olarak şey değiliz. Pozitiflik anlamında yani şirketin değeri ne bakarsanız yani görece açıkçası buralardan çok da alım tarafında olmayacağımız ama kesinlikle kaliteli bir şirket. Böyle bir şey yorum yapabiliriz. Alarko yine önemli. Ford Otosan son dönemde dikkat çekiyor. Belli ki orada da bir kar beklentisi oluşmaya başladı. Dikkat çeken diğerleri de Karsan görüyoruz ama Karsan elektrikli araç tarafında ne noktada açıkçası bu yıl için çok önemli hedefleri vardı. Daha doğrusu 2023'ün bunu gerçekleştirecek mi bilemiyorum. Ama bakmakta fayda var. Görelim genel durumu. Ama dediğim gibi şu anda bizim oraya dikkat çekeceğimiz bir durum açıkçası yok. Ülker yine dikkat çekenlerden bizim beğendiklerimiz arasından söyleyeyim. Bugünlerde herhalde kar rakamı açıklanması yaklaştıkça Froto'da bir hareket oluyor. Ama biz orada da Tofaş tarafını daha fazla beğendiğimizi söyleyebiliriz. Genel olarak yani bu dikkat çeken şeylerle ilgili yorumlarımız da bu şekilde. Bugün Batuhan da bahsetti zaten global piyasaları takiben bir hareket içerisinde olmamız söz konusu olabilir. Ve unutmayalım ki hala enflasyonla mücadele devam ediyor. Daha doğrusu mücadeleden çok beklentiler devam ediyor. Güven artıda ama yine işte dananın kuyruğu muhtemelen Nisan-Mayıs gibi ki havada ki Merkez Bankası da buna dikkat çekti. Dedi ki bakarsak yine böyle garip fiyatlamalar oluşmaya başlıyorsa faiz kararına rağmen enflasyonu yukarıya çekecek bir yoğunluk varsa o zaman gereğinde de şey alırız diyorlar. Yani güven ve enflasyon şeyi birlikte gelecek. Ama şu anda biz ne? Güvenin oluşacağına inanıyoruz. Bir sürede enflasyonun gidişine toleransımız var aslında. Tam hisse senedi ortamı bu şekilde özetleyebilirim. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.